Yoksa müstakbeli mi arzuluyorsun?
Özel soru gerçekten. Ee, abi ins- insanoğlu geçmişe daha odaklı bence. Yani çünkü geçmiş pişmanlık barındırır içerisinde. Ee, ve pişmanlığın olması her zaman daha çok meylettirir e, geçmişi düşünmeye, maziyi düşünmeye. Ya benim de çok var. Yani özellikle on on beş sene öncesinde ciddi pişmanlıklarım var hayatta. Ee, buna takılmak doğru olmayabilir. Aslında tam tersini yapmak gerekir. Çünkü tam tersinde çok kuvvetli başka bir duygu var. Umut var. Ee, umuda odaklanmak, umuda yatırım yapmak her zaman e, aslında olması gereken, daha da kolay olan belki. Ama abi işte insan e, geçmişiyle biraz daha haşır neşir ve geçmişin şöyle, yani geçmişte neden pişmanlık vardır biliyor musun sadece? Diyelim ki çok güzel bir şey yaşadın. Ne oldu ne? Çok büyük başarı, çok güzel bir hadise, çok güzel bir kavuşma bir ailenle ya da çok sevdiğin biriyle. Geçmişe dair yaşadığın bir mutluluğu şu anda hissetme şansın var mı abi? İki sene önce çok e, elde ettiğin en büyük başarılardan biri beş sene önce mesela. Seni çok mutlu eden bir şey. Şu anda onun mutluluğunu yaşayabilir misin? Mümkün değil, değil mi? Geçmişe dair mutluluk mümkün değil abi. Ama geçmişe dair pişmanlık sürekli sende kalıyor. on beş sene öncesine dair bile pişmanlık var. Ve ona götürüyor seni.